Başlattın mı?
Evet.
Ya çek artık.
Çekiyoruz.
Şunu çekelim.
Tam aynı anda başlamış.
Ya sonunda. Sonunda çekmeye becerdim.
Emir videoda biraz konuşur musun?
Ne?
Videoda biraz konuşur musun?
Tamam.
Konuşsana biraz oğlum.
Tamam. Şuraya gideceğim. Hayır geldiği anda buraya gideceğim.
Evet.
Peki selamünaleyküm.
Git. Evet. Aleykümselam.
Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar.
Öldün.
Ölmedim.
Kaçıyor.
Hehe hay hagi vugu. Hagi vagi. Hagi vagi hagi vagi.
Tipsiz.
Öyle deme.
<laughs>
Döver bizi.
Emir atlayamayacağım. <laughs>
Oyunu dur.
Arkadaşlar öldü.
Allah. Hem yok.
Korkmayın.
Ya sıkıyor biz zaten burada korkmuyoruz baba.
Korkmayın. Parmaklarım ağrıdı.
Hadi artık. Geçin. Biraz ekran öldük.
Aa!
Hem nereden öldük? Ne?
İyi ayarlı.
Lehle.
<laughs>
Ha ha Hulk olacağım sanki.
Olmaz.
Bir saatte çekiliyor ya.
Ağrı.
Bunun içinde ne var? Meteor mu var?
Ellerim de ağrıdı, ayaklarım da.
Bunun içinde meteor mu var?
Ben bilmem.
Ne var bunun içinde oğlum? Meteor. Uzay taşı. Meteor.
Bazen böyle şey ekran siyah olabiliyor arkadaşlar. Değil mi Emir?
Evet çünkü eline.
Bazen öyle siyah ekran veriyor telefonda, değil mi Emir?
Evet.
Evet.
Evet hayvugumuz.
Emir oyunu bitirecek inşallah.
Lan çık artık.
Emir kaç. Emir kaç.
<laughs>
Emir maymuna dönüş ve kaç. Hani oyunun hilesi var ya.
Aa, adamın beyni varmış. İlk defa anladım.
Hani
Adam duvarın içinden geçiyor. Adam duvarın içinden geçiyor. Adam duvarın içinden geçiyor.
Hagi Vagi şu senin birinci bastığında uçurabiliyoruz ya, o bug'ı yapak mı?
Gel hadi. Hu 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 hu.
Emir o bug'ı yapsana.
Gösteriyoruz bu sporu.
Gösteriyoruz bu sporu. Spor yapak mı? Lan niye? Şimdi indireceğiz. Artık.
Gidiyor Emir. Bu arada Emir oynuyor.
Kesi.
Emir oynuyor, kanatlıyım.
Selamünaleyküm baba.
Emir oynuyor, kanatlıyım böyle.
Ben!
Emir koş.
Buradan. Önümü göremiyorum.
<laughs> Emir önünü göremiyor değil mi Emir?
Evet. Kameraya bakıyorum.
Biraz fazla koş.
Hızlı. Aa! Lan koşulmuyor. Karakter koşmuyor. Koş koş koş.
Emir korkacak. Emir altına yapacak.
Oğlum ölmeyeceğim ben. Korkmuyorum. 1000 kere bitirdim. 1000 kere bitirdik.
Evet, ben de bitirdim.
Sen de bitirdin, ben de.
Yani. Aha.
Bu niye burada beyaz gözüküyor?
Ay. Hayır, ağzı simsiyah oluyor Emir.
Normalde kırmızı çünkü gri birazcık siyahsı. Yürü git.
İndir.
Ağzını. Yürü git lan. Geber lan geber.
Evet arkadaşlar.
Oğlum üzüldüm lan.
Videomuz bu kadardı umarım.
Dur dur şu dur lan bitirme.
Limonu göster Emir bilmeyenler için.
Bu arada limon. Limon. Ya oğlum limonu yerini bir dakika şuradan görebiliyoruz. Limon şurada.
Limon bakın.
Bakın şurada.
Evet. Çek.
Bak.
Evet, orada gördüm. Umarım beğenmişsin.
Çok küçük ama.
Hoşça kalın.
Dur dur bitirme. Oğlum üzüldüm Arda Göy'e.
Ha?
Ay ya gibi üzüldüm ha.
<laughs> On kaç kere bitiriyor, üzülmüyor. Şimdi üzülüyor manyak.
Oğlum.
Gazetenin üstünden, kasetin üstünden geçti.
Oğlum izledik çünkü. Ebe.
Evet. Çünkü orada deney 006 vardı yani 1006.
Ebe. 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 Sana da ebe. Sana. Sen. Sakin. Bu ev. He. İşi varmış.
Ev orada eskiden pop yaşıyormuştu. Olma. Aç kapıyı ve oyun bitsin.
Bekle. Hayır. Dur. Çok uzaktan açacağım. Ben niye tuttum ki?
Evet. Aç.
Neyse. İki elimle. Bu ne oğlum? Bunları çekebiliyor muyum? Neyse.
Aç artık.
O zaman
Videoyu bitirelim.
bay bay.
Bay bay.